ZiyonistLer, küreselciler, size tevbe etmekten başka bir yol gözükmüyor. Tevbe edeceksiniz, Müslüman olacaksınız, kuzu kuzu yaşayacaksınız, rahat içerisinde. E başka yolu yok mu? Başka yolu yok. Size verilen mühlet doldu. Size verilen zaman doldu. Ne kadar gaddarlık yaparsanız yapın, hiçbir şey değişmeyecek. Yaptığınız her iş sizin sonunuzu biraz daha yaklaştıracak. Ölmek üzere olan boğa daha fazla kuyruğunu sallar, boynuzlarını daha fazla sağa sola hareket ettirir, ayaklarını daha fazla çırpar. Niye? Çünkü can çekişiyor. Bu küreselci sistem can çekişen azgın bir boğa gibi. Ne kadar ama ne kadar boynuzunu da sallasan, kuyruğunu da sallasan, ayaklarında çitme atmaya da çalışsan ölüyorsun. Sonun geldi ve gidiyorsun.
Canına okuyacağım.